Ambulansın arka kapısını açtığımda e, genelde işte ana sedyemiz zaten burada görülüyor. E, kendi bataryası, e, platformu, işte kontrol ettiğimiz düğmelerin hepsi burada. E, indirip kaldırmaları bunlarla yapıyoruz. Ayrı bir video bunlarla ilgili zaten paylaşacağım sizlerle. E, sağda beş tane e, raf var. E, bunlara dışarıdan e, ulaşabiliyorum. Olay yerine geldiğimde e, en üstte kasklar var. İhtiyaç varsa bu. E, bir alttaki çanta pediatrik çanta. E, hem travma ekipmanları, damar yolu, işte entübasyon tüpleri vesaire her şey sadece pediatrik boyda. Pediatrik hastaya gidiyorsak bunu alıyoruz. E, ortadaki çanta oksijen çantamız, portatif oksijen çantamız. E, bunu alıyoruz hemen yanımıza. Bir alttaki çanta yetişkinler için olan e, ana çanta, işte atlama çantası dediğimiz. E, burada da bütün travma malzemeleri, damar yolu malzemeleri, bunları tek tek tanıtacağım zaten, bulunuyor. Ve en altta da yine defibrilatörümüz var. Dolayısıyla ana sedye çıkıyor. Hastanın yaşına göre defibrilatör, ana atlama çantası ve oksijen veya defibrilatör, oksijen ve pediatrik çanta. Bunları alarak e, çıkıyoruz. E, diğer raflarda da işte kemerlerin olduğu, yani ısı tahtasına ve faraş sedyeyi kullandığımız emniyet kemerleri, pelvik kemerler, boyunluk ve diğer malzemeler burada. Boyunlukları yukarıya falan asmıyoruz şöyle. Bir başka küçük e, oksijen tüpümüz var. Bu bizim e, ağrı kesici Entonox e, tüpümüz. E, Entonox gülme gazı diye de e, biliniyor bizde. yüzde elli oksijen, yüzde elli azot. Bu şekilde hastalara e, ağrı kesici müdahale için bunları da kullanıyoruz. Bir tane yangın e, söndürücümüz yine arkada kolayca ulaşılabilecek şekilde. Ve e, dezenfektan malzemelerim, işte el dezenfektanımız e, burada. E, burada e, bizim ıslak mendil e, şeklinde olan ama e, güçlü e, bakteri öldüren e, türden dezenfektanımız var. Vakalar arasında malzemeleri siliyoruz. Ve küçük bir çöp, e, özellikle temizlik yaptıktan sonra kullandığımız, e, bunların hepsi yine arka şeyde sabit bir şekilde e, duruyor.
Ambulansın yan kapısı bu şekilde açılıyor. Bütün e, açık olan yüzeyler, yani ambulansın ebadından daha geniş olan, açıldığında daha genişlediği için bu yüzeylerin hepsi özel olarak e, işte reflektörlü malzemeyle kaplı. Dolayısıyla dışarıdan gelen herkes fark edebiliyor. Bu işte yoğun bakım ekipmanlarını koyduğumuz yer, istersek kaldırıp katlayabiliyoruz. Ee, yan bölmede e, sandalye sedyemiz var. Sırt tahtası ve faraş sedye var. Bir de ana oksijen ünitemiz. Sırt tahtasıyla faraşı düzgün bir şekilde yana çekebiliyorum. Ee, bunlar e, artık çok fazla da kullanmıyoruz. Bunlarla ilgili ayrıca video yapacağım. Yani buradaki uygulama daha çok e, hastanın değerlendirmesini yapıp omurilik hasarı olup olmadığına karar verip alanda ihtiyacı olmayan hastalarda bunları kullanmamak şeklinde. E, raylı bir sistem, dolap çekmece sistemiyle dışarı çekiyorum şeyi. E, bu e, sandalye sedyenin olduğu platformu. Bunlar da reflektörle işaretli. E, çünkü akşam vakti ise birisi çarpabilir buraya. E, sandalye sedyemiz e, paletli. E, bu çok avantaj sağlıyor. Yaklaşık kırk beş derece açıyla açıyorum ve merdiven boşluklarını doldurduğu için o basamaklardan inerken e, pat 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 diye vurma yapmıyor. Hiçbir şekilde düz kay- kayarak iniyor bir başka deyişle. Ben sadece hafif bir şekilde o ağırlığı e, üzerimde e, tutuyorum hastanın. Ana oksijen e, tüpümüz tek tüp var, yatay bir zeminde duruyor. Yaklaşık üç bin beş yüz litre e, bunun kapasitesi var ve e, bu şekilde e, eğer ihtiyaç olursa e, değiştiriyoruz. E, istasyonda tüp değişimlerini falan hepimiz kendimiz yapıyoruz burada. Bu ambulansta sekiz tane raf var. E, farklı ambulanslar farklı tasarımlara sahip olabilir. E, tek tek hepsi numaralı ve standart e, donanıma sahip. Şu andaki pandemi sürecin nedeniyle biraz içeriklerde değişiklikler yapıldı ve özellikle kişisel koruyucu ekipmanlar biraz daha fazla stoklandı. O yüzden bazı yerler değişti malzemelerde. En üstteki raflar, iki raf, daha çok en üst düzey kişisel koruyucu ekipmanların olduğu raflar. Toplam dört tane var. İki sefer ikişer kişi giyinebiliyoruz. Hepsinin Hem İngilizce hem Fransızca kullanım yöntemleri var. Bunlar buddy, yani partnerla birlikte giyip taktığımız, birbirimizi kontrol ettiğimiz sistemler. İşte etiketleri burada belli ve son kullanma tarihleri hepsinin üzerinde yazıyor. Diğer raflarda işte tansiyon aletlerimiz, boy boy stetoskoplar, yara yıkama solüsyonları, doğum kiti burada. Bir de defibrilatörle ilgili biraz daha yedek malzeme var. Örneğin e, elektroşoku kaşık kullanmıyoruz burada ama yapışkan pedlerle yapıyoruz. Onların yedekleri. E, damar yolu malzemelerimiz yine burada. E, mayilerimiz var, e, damar yolu kitleri. E, burada ambulansın kabin sıcaklığını biz ayarlayabildiğimiz için ayrıca mayileri ısıtmak için bir sistem yok. Ancak böyle olmayan kabin içini sıcak tutamadığınız zamanlarda mayileri sıcak tutabilmek için başka donanımlara ihtiyaç var. Biraz daha kişisel koruyucu ekipmanlar, maskeler giderek bunlar temel düzeydeki maskeler, yani N doksan beş maskemiz ve üzerimize giydiğimiz örtüler diyelim. Onun dışında eğer daha sıkıntılı bir hasta varsa ve aerosol üreten bir müdahale yapacaksak bize zimmetli bireysel maskelerimiz var. Onların yedek filtreleri de burada. Kendi üzerimizde e, ikişer tane taşıyoruz ama eğer kullanırsak burada yaklaşık on on iki tane daha filtre var. Böyle devam edebiliyoruz buradan. E, genel mantık olarak hasta başına yakın olan e, çekmecelerde e, hava yoluyla ilgili malzemeler bulunuyor. E, burada bütün oksijen maskelerimiz çeşitli e, yer alıyor. E, gene, e, buradaki mantık hastanın başına yakın oturan paramedik yerinden çok kalkmadan sadece eliyle uzanarak o malzemeleri temin edebilmeli. E, biraz yara bakım malzemeleri e, bu bölmede. Aslında bunlar diğer taraftaydı ama Covid nedeniyle reorganize olunca tekrar biraz buraya da geldi malzemeler. Yine en altta da işte L M A'larımız, I G L kullanılıyor burada. Hava yoluyla ilgili diğer ekipmanlar, C PAP malzemeleri, ambularımız bunlar bulunmakta. Yine <clears throat> oksijen ünitesinin olduğu yerde burada ambulans aldığımız hastalara maske takmamız gerekiyor. Onlar için yedek maskelerimiz burada. Oksijen sistemleri iki tane. Tekrar e, sabit aspiratörüm. Burada aspiratörün gücünü çalıştırabiliyorum e, rahat bir şekilde. İşte e, kanüller, aspirasyon sondaları, hortumlarımın hepsi burada. E, bu sistemi, modülü kontrol edebildiğim yerler yine burada. İşte aspirasyon düğmesine bastığımda çalışıyor. E, bunun gücünü istediğim şekilde ayarlayabiliyorum buradan.
E, lambaları buradan kontrol edebiliyorum. E, eğer evrak ve yazı işim varsa hastayı götürüyorum. Biraz daha uzun bir nakil var ve bir şeyler yazmam gerekiyor veya hastayla ilgili bilgileri okumam gerekiyor. Akşam vakti özel ışığımız var. E, burada kolum koyarak okuyabiliyorum. E, on iki volt şarj üniteleri. Onun dışında bolca e, burada yüz on volt şehir şebekesi. İşte yüz on volta ayarlı e, şeyler burada. E, prizlerimiz bu. iki üç tane de diğer tarafta var. Bu bölmede de var. Özellikle işte hastaneden hastaneler arası nakil yapıyorsak yoğun bakım hastalarının e, ekipmanları oluyor. İşte mekanik ventilatör oluyor, diğer malzemeler oluyor. Bunları şarj edebiliyoruz e, yol boyunca. E, yine üst kabinde e, defibrilatörün ve diğer e, bazı malzemelerin çok zor durumda kalırsak diye yedek bataryaları e, burada. Hava yolu ile ilgili bazı malzemeler. Şurada bir tane oyuncak ayıcık var. Pediatrik hastamız olursa e, ona veriyoruz yol boyunca biraz daha sakinleştirebilmek için e, hastayı. E, havalandırma e, ünitemiz, işte ön tarafla olan pencere. Burada yedek havlularımız ve örtülerimiz var bir miktar hastalar için. Yan tarafta <clears throat> bu paneller buradan çıkıyor. İçeride kutu kutu eldivenlerimiz var. İşte small, medium, large ve extra large olarak bütün eldivenlerimiz var. İşte kontrolleri yine buradan yapabiliyorum. Kabinlerin ışığını, e, sıcaklık, e, termostat ayarım var. Hem buradan ayarlayabiliyorum hem de diğer tarafta da e, bu bölgede de ayarlı. İşte şu anda yirmi üç yirmi dört dereceye ayarlı. İstersem otuz beş dereceye kadar ısıtabiliyorum kabin içini. O da yine çok sıcak oluyor. Normal oda sıcaklığında böyle e, tutabiliriz e, sıcaklığı. E, kenarda bir bölmemiz var. Burada çeşitli, örneğin C PAP uygulayacaksam e, bunun referansları, işte travma triyajı yapacaksak e, bunun şeyleri, e, triyaj kriterleri ve e, hangi hastaneye gitmemiz gerektiği, bunların hepsi. Bu tarafı e, Fransızca olan e, bölme, işte diğer tarafı İngilizce olan bölme. E, paramedikler bunları e, buradan okuyup e, yani o an aklınızdan çıkabilir. Efendim <clears throat> kişisel koruyucu ekipmanları giyme prosedürleri yine e, ve bu tür malzemeler, işte defibrilatörün çeşitli özellikleri, e, hepsi burada listeli. E, Malzememize gelince bu çalışma kabini, burası çalışma kabinimiz. Çalışma kabininin çok güzel tasarımı var. Yukarıya defibrilatörümüzü koyabiliyoruz. Defibrilatör iki yüz yetmiş dereceye yakın dönebiliyor kendi içerisinde. Hangi koltukta oturuyorsam, yukarı hastanın başındaki koltukta oturuyorsam oraya çevirebiliyorum. Diğer koltukta oturuyorsam yan koltukta buraya çevirebiliyorum ve bakabiliyorum müdahalelerime. İki tane çekmecemiz var. Çekmeceler güvenli bir şekilde açılıyor. Bunlar da tekrar içerisinde malzemelerimiz. Örneğin temel ilaçlar hastalara verebileceğim işte yüzde on dekstroz, efendim <clears throat> bazı ağrı kesiciler, glukometremiz, adrenalin vesaire, nalokson, bunlar bu bölmede bulunuyor. Buradan hemen hazırlayıp işte ventolinler, diğer malzemeler koyuyorum. Bir alt çekmecede damar yolu ile ilgili malzemelerimiz var. İşte her şeyden ikişer tane olmak üzere işte gri, yeşil, pembe, mavi branül, branüller, küçük bunlar jilet, işte defibrilatörü kullanırken göğüs kıllarını almamız gerekebiliyor. İşte e, normal salin yarı damar yolu açtıktan sonra e, şeylerimiz, e, damar yolu kitlerimiz hazır e, set olarak geliyor. Yani içinde bir turnike, e, işte pansuman e, ve diğer malzemelerin olduğu, bunu açarak e, hastanın başında hemen şeyi, müdahalemi e, yapıyorum. Ha, başka bir yere ulaşmama gerek yok. İşte e, normal salinimiz. E, normal salin taşınıyor ağırlıklı olarak mal, e, sıvı. E, daha başka şeye ihtiyaç yok. Ringer laktatta çok e, medikal direktörler önermiyor. Taşınmıyor işte. Çekmecemiz kapanıyor. E, aşağıda iğne atık kutumuz var. Ve de tıbbi e, atık çöpümüz, kanlı, pansuman benzeri şeyler olduğunda e, buradan e, atabiliyoruz. İhtiyaç olduğunda da e, onlar çıkıp boş oluyor. Dolayısıyla bu ünite e, aslında koltukta oturarak rahatça hem yazı çizi de yapabiliyorum. Çekmeceyi çektiğimde üzerine evraklarımı, bilgisayarımı koyabiliyorum ve bilgisayardan yazılarımı yazıyorum. E, avantajlı hem de e, hastanın yanı başında sık kullanılan malzemeleri e, kolay bir şekilde e, erişebilmiş oluyor böyle. Üst bölmeye geldiğimizde bazı malzemeler burada e, emniyet kemeriyle sabitlenmiş şekilde duruyor. Ked yeleğimiz burada. Çok fazla kullanmıyoruz. E, bu e, hastaları taşırken e, kullandığımız, özellikle ağır hasta veya tutamıyorsak, kavrayamıyorsak Bir branda gibi düşünün ancak hastayı içine alıyor ve kenarlarda bizim elle tutabilme imkanımız var. Gücü eşit bir şekilde yayıp rahatça taşıyoruz hastaları. İşte bulunduğu yataktan veya işte odadan dar alanda başka bir yere geçmek istiyorsak pratik bir şekilde kullanılıyor. Bu bir başka ürün, pediatrik hasta kemerleri ve sistemleri. Özellikle trafik kazasında falan bir çocuk alırsak bu kemer ana sedyeye bağlanarak bütün kemerleri pediatrik boyuta getirmiş oluyor. Burada şurada yedek portatif oksijen tüpümüz var. Asılı çantada duruyor. Bu ikincisi. Yaklaşık bizdeki boyutuyla işte iki buçuk üç litrelik tüpe denk geliyor. Bazı buralarda yine atellerimiz var. Alüminyum atel çantamızda duruyor ama bacak atellememiz gerekiyorsa bunlar tek kullanımlık basit malzemelerden yapılmış, uzun, bükebiliyorum istediğim gibi. Başka burada çekmece kısmı var. Bu özellikle hastaneden hasta transport ettiğimizde hastaneler arasında ekipman, özel ekipmanlar oluyor koymamız gereken hastanın işte yaşam destek ünitesi, onları alıyor bir miktar. Eğer buraya herhangi bir malzeme koyarsak şurada özel bir kemer ve güvenlik sistemimiz var. O çeşitli emniyet kemerlerinden oluşuyor ve file gibi, ağ gibi e, yukarıdan e, bağlayıp sabitleyip çok farklı noktalardan olduğu gibi buraya koyduğumuz malzemeyi e, sabit hale getirebiliyoruz. Çalışma istasyonunun e, alt kısmında yine dışarıdan ulaşabildiğimiz portatif aspiratörümüz var. E, bu da güçlü bir şey. E, Laerdal'ın bir e, şeyi, ürünü. E, işlemlerimizi bununla rahatça e, yapabiliyoruz. Defibrilatörü çalışma istasyonunun üzerine monte ettiğimizde istediğimiz şekilde çevirebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Ee, istersek yukarıdaki e, koltuğa yakın e, duruyor ekran, istersek bu tarafa yakın duruyor. Ee, on iki derivasyon E K G çekebiliyoruz. Ee, kapnografi imkanımız var. İşte e, tansiyon aletleri, e, pulse oksimetre, hepsi malzemelerin e, yarısı burada. E, diğer gözde e, tedavi için kullandığımız malzemeler var. İşte defibrilatör pedlerimiz iki takım. Hem yetişkin hem çocuk. E, bunları hastanın göğsüne yerleştirip e, şok vereceğimiz zaman buradan veriyoruz. Arrest vakalarda mutlaka e, Geri bildirim cihazımız var. Gerçek zamanlı geri bildirim cihazı. Hastanın göğsüne bunu yerleştiriyoruz. Ee, C P R yaparken bize derinliğimizi ve hızımızı tek tek gösteriyor ve monitör bunların hepsini kayda alıyor. Ee, daha sonra kalite geliştirme birimiyle, e, bunlar inceleniyor. Ee, işte diğer, e, permatiğimiz burada. Eğer tıraş etmemiz gerekirse göğsünü, kapnografi adaptörlerimiz, e, burada. E, arka gözünde de yine ek malzemelerimiz, e, burada var. Defibrilatörle ilgili ayrı bir video zaten sizlerle paylaşacağım. Evet, genel olarak ambulansımızın iç, e, tasarımı buna benziyor, iç donanımı buna benziyor. E, bugünkü videoda genel bir tanıtım yapmak istedim. E, bahsettiğim gibi ilerleyen videolarda malzemeleri tek tek, işte, e, sedyenin kullanımını, efendim çantaların içeriğini, defibrilatörün kullanımını, e, biraz daha detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. E, bizleri izlemeye devam edin. Destekleriniz bizler için önemli. Abone olmayı unutmayın. E, bildirimlerinizi de açabilirsiniz ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız videolarımızı çok memnun oluruz. Sağlıcakla kalın.